Şimdi diyeceksiniz ki bu kağıt neyin nesi? Anlatacağız abicim. Olayın kahramanı aslan parçası orada inceden şu anda serinlikte duruyor, yatıyor. Bak şimdi ne yazmışım buraya? dört yüz elli kilometre. Nereden neresi? İstanbul'dan Çankırı dört yüz elli kilometre. Şimdi benim ee, araba iki yüz kilometrede ortalama altı yüz T L yakıyor benim kullanmamla. Başka biri kullansa bu ee, altı yüz T L'ye biraz daha yani mesela iki yüz elli iki yüz altmış kilometrelerde yakar ama e, gerek yok. Ben normal bir şekilde geliyorum. Şimdi ben hemen anlatayım mevzuyu. Olayın kahramanı da gözüksün istiyorum. Bu H G S'lerden geçiyoruz, bilmem ne karayolları falan filan. Benim İstanbul'dan Çankırı'ya gelmem yakıtım toplamda bin dört yüz civarı. Bu artı eksi yüz elli lira falan oynayabilir. Hadi iki yüz lira oynasın. Eksi değil de artı yönünden oynayabilir. Tamam mı? Şimdi e, H G S ilk önce bak yeni bir uygulamaya geçmişler. on beş gün. Ödemediğin zaman cezaya düşüyorsun. Bir katı ceza. kırk beş kırk altı gününcü gün <laughs> kırk altı gününcü gün o H G S'nin çarpı dört katı ödüyorsun. Bunu bilin. Bu önemli bir konu. Şimdi e, adamı adam zaten hani ne bileyim e, parası yoktur belki, şöyledir böyledir, uyarı ne kadar yaptığınız mesaj ne kadar oldu bilmiyorum ama hani üç dört e, yere ait farklı farklı geçiş yeri var. İşte köprü başka tarafa ait, yol bilmem ne yolu başka tarafa ait. Yok, parayı öderken bile sıkıntı yaşıyoruz. O sorun değil. E, toplamda ben bin altmış bir T L geçiş ücretiyle birlikte gelmişim ama yakıtıma hadi iki yüz lira da ben koydum üstüne, bin dört yüz demiştim. bin altı yüz lira yakıt, e, bin altmış bir lira e, geçiş. Yani ben iki bin altı yüz altmış bir T L'ye gelmişim. Yani şimdi bu normal bir şey değil. Hani bilginiz olsun, olayın ko- kahramanı da orada içinden güle güle sanki du- duruyor, yatıyor gibi falan. Yani ne, ne yapalım arabaya